Bravo kedi, bravo. Komplo teorilerimiz Twitter'da kediler, unutma. Facebook öyle bir ceza verdi ki bak, dört gündür giriş yapamadık kuşlar. O, onun için bekleyiniz. Oldu mu kediler, bekleyiniz. Şşt, içeri girmek yok. Şşt. Şşt, İçeri girmek yok. Geç. Geç, geç, geç. Bak. Geçmek yok. Hem fotoğraf olsun hem kamera hem alışveriş bir arada. Psst. Bak görüntüye bak, nereden çekiyoruz bak al. Hı, kapıyı da kapadık. Bravo şimdi. Ha. Geç geç. Geç geç. Artık ver ver alışkanlık oldu diyor ne? Bravo. Şşt, oraya geçme. Oraya geçme. Şşt. Geç oraya, geç geç. Bak nasıl sıkıyor bak. Hop. Amına koyarım senin bak. Amına koyarım senin. Üstüme çıkma. Al. Evet. Bu şekilde alıştırdığım iyi oldu. Öbür türlü eve soksaydı bunlar e, evin amına koyardı evin. Şşt, yavaş. Heh, bravo kedi, bravo bak. Hem kamerayı çekeyim hem ağzına vereyim diyor, oldu mu? Al. Al bak. Üçüncüye vahşi kedi doğurdu. Üçüncüye ama bak şimdi bu sefer kedi evine sokmadım bak. Karşıki dairede bak bizim oldu, gördün mü bak. He. Al, al bakalım al. Şşt. Bak. Aa, götürü götürü. Hmm, gördün mü? Ben kedi besliyorum diye kediye saldırıyorum. İkisi de aynı şey, anladın mı? Bizde ikisi de var. Hmm. Bravo kedi, al zıkkımdan. Heh, bravo. Ha.
Hmm. Ben beslemesem kimse beslemez, anladın mı? Hmm. Ama sayenizde dolarlar, eurolar bankada bak. O karşıki daireyi de satmadı o eski sahibi. Yoksa o, o aynı apartmanda olsaydı çoktan alırdım zaten orayı. İstediği fiyatta da verirdim. Anladın mı? Onlar da altı sene önce bedavaya oturdular. Ki altı sene bile olmadı. Ya, böyle bön bön bakıyorlar da. He, orası aynı apartmanda olsaydı ben orayı çoktan işgal etmiştim. Ya, bravo kediler. Ben tapusu da bizde, tapusu da bizde. Ya, üç yüz bin liraya bedavaya aldı öğretmen. He he, ben ona verir miydim orayı? Aynı apartmanda olsaydı. Ya, çatlayın bakalım. Pat pat pat. Patlayın bakalım. Ya.